Merhaba arkadaşlar. Birinci kısmımız son bölümünde sizlere eğitimle ilgili ön gereksinimlerden bahsetmek ve gerekli kurulumları gerçekleştirmek istiyorum. Ama hemen öncesinde ufak bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Arkadaşlar, bu eğitimdeki yedi kısmı tamamlayarak sonunda Azure ile ilgili oldukça donanımlı bir hale geleceksiniz. Fakat bunu düzgün şekilde tamamlayabilmeniz içinse öncesinde bazı temel bilgilere sahip olmanızı bekliyorum. Bunlar çok karmaşık şeyler değil ama eğer temel Linux işletim sistemi ve temel ağ altyapıları hakkında bilgi sahibi değilseniz eğitim süresince zorlanacağınızı düşünüyorum. Bakın, bu konularda uzman olmanızı beklemiyorum gerçekten. Ben elimden geldiği ölçüde konuları mümkün olan en basit haliyle sizlere aktarmaya çalışıyor ve bilinmesi gereken muhtemel konseptleri zaten açıklıyorum. Fakat eğer bu dediğim konularda temel bilginiz yoksa zorlanacağınızı düşünüyorum. Bu uyarıyı yaptıktan sonra geçelim eğitim süresince ihtiyacınız olacak diğer gereksinimlere. İlk olarak bu eğitimi mümkünse bir bilgisayardan takip etmenizi rica ediyorum. Linux olur, Windows olur, Mac olur, hatta Chromebook tarzı bir bilgisayar bile olur. Hatta ve hatta eğer klavye mouse bağlayabileceğiniz bir tabletiniz varsa o bile olur. Çünkü aslında tek bir ihtiyacımız var. Bir web browser. Edge, Safari, Chrome, Firefox, bunlardan hangisine erişiminiz varsa tamamdır, sıkıntı yok. Tüm eğitimi bu tarayıcı aracılığıyla tamamlayabilir, hatta komut satırı kısımlarını da bu tarayıcı üzerinden yapabilirsiniz. Kısacası klavye ve mouse bağlayabileceğiniz ve Chrome benzeri bir tarayıcı yükleyebileceğiniz tüm sistemler işinizi görecektir. İlk ihtiyacımız bu. Bunu hallettikten sonra geçelim ikinci ihtiyacımıza. Bu da tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere bir Azure hesabı olacak. Bu şirketiniz tarafından sağlanan bir Azure hesabı olabileceği gibi bizler bir ay boyunca kullanabileceğimiz ve iki yüz dolar kredinin yüklendiği bir Azure hesabı da açabiliyoruz. Arkadaşlar, Azure bizlerin denemesi adına yeni hesap oluşturulduğunda bu hesaba otuz gün boyunca kullanılabilecek iki yüz dolarlık bir Azure kredisi sağlıyor. Bizler de böyle bir free hesap oluşturacak ve tüm eğitim boyunca bu hesapları kullanacağız. Bu sayede tek kuruş ödemeden eğitimi tamamlayabileceksiniz. Fakat hemen bir uyarı yapayım. Arkadaşlar, dediğim gibi bu kredi hesabı oluşturduğunuz andan itibaren otuz gün boyunca geçerli olacak. Eğer siz şu anda bu eğitimi sadece izleyecek ve uygulama yapmayacaksanız hesabı lütfen bugün oluşturmayın. Çünkü bu süre kullanma süresi değil. Oluşturduğunuz anda geri sayım başlıyor. Eğer siz hem eğitimi izleyip hem de uygulayacaksanız, ne zaman uygulayacaksanız hesabı o zaman açın. Boş yere bu hakkınız gitmesin. Bu uyarımızı da yaptığımıza göre hemen ücretsiz Azure hesabı oluşturma adımlarına geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen öncelikle azure nokta microsoft nokta com slash free adresine girelim. Buradan biz kendi ücretsiz hesabımızı oluşturabileceğiz. Ve hemen Start Free ile başlıyoruz. İlk olarak bize sign in olabilmemiz için bir e-mail adresi soruyor. Ben burada kendi Microsoft Hotmail Outlook adresimle devam edeceğim. Eğer sizin bir Microsoft adresiniz yoksa öncelikle kendi e-mail adresinize Microsoft adresinizi oluşturabilirsiniz. Benim olduğu için bu Hotmail adresimle üye oluyorum. Şimdi benden ülke seçmemi istiyor. Almanya'yı seçiyorum, Almanya'da yaşadığım için. İsim, soy isim giriyorum. Buraya kendi kişisel bilgilerimi giriyorum. Hemen ardından burada telefon numarası giriyorum arkadaşlar. Telefon numarası önemli çünkü bizim biz olduğumuzu bu telefon numarası üzerinden teyit edecekler. Daha doğrusu bu telefon numarasını ya aratabiliyoruz ya da bir mesaj gönderebiliyoruz. O mesajla beraber kendimizi autentike ediyoruz ki bu telefonun bize ait olduğu e, kanıtlansın. O nedenle öncelikle buraya bir telefon numarası gireceğiz. Telefon numaramı giriyorum arkadaşlar. Ve burada Text Me butonuna basıyorum. Bu bana bir tane S M S gönderecek. Verification kodumun gelmesini bekliyorum. Evet, verification kodum geldi arkadaşlar. Bu kodu giriyorum ve Verify koda basarak bunu onaylıyorum. Daha sonra adres bilgilerimi, e, şehir bilgisi, posta kodunu girdikten sonra Next ile devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada benden e, kredi kartı bilgilerimi girmemi istiyor. Arkadaşlar, biz bir ücretsiz hesap oluşturuyoruz. Fakat daha sonra bu ücretsiz hesabın üzerine ücretli servisler de kullanabiliriz. Bu kullandığımız servislerle ilgili çıkacak faturayı hangi kredi kartından keseceğini soruyor burada. Şimdi ben buraya kart bilgilerimi gireceğim ve bu kart bilgilerimi girdikten sonra da Microsoft benim kartımdan bir dolar, bir euro ya da bir T L artık bulunduğumuz bölgeye göre bir para kesecek. Haberiniz olsun ki yani kartın çalışıp çalışmadığını anlayabilsin. Fakat bu para yaklaşık iki hafta sonra tekrardan geri hesabınıza yatırılacak. Bunu böyle bilin. Yani bir bir euro, bir dolar, on sekiz lira, yirmi lira kadar bir para buradan kesilecek. Ama sonrasında bir hafta sonra bunu veya işte artık bankanızla nasıl çalışıyorsa Visa veya Mastercard, ona göre bu para sizin hesabınıza geri yatacak. Fakat yani kredi kartına ihtiyacınız var. Kredi kartı olmadan herhangi bir cloud hesabı, herhangi bir bulut hesabı açamıyorsunuz. Bu Microsoft'ta da böyle, Google'da da böyle, A W S'te de böyle. O yüzden bir tane kredi kartınız olmalı ve bu bilgileri buraya girmelisiniz. Ben şimdi kendi kredi kartı bilgilerimi giriyorum. Sign up'a basıyorum.
Şu anda kredi kartımdan gerekli onay alınıyor. Ve bu sayede arkadaşlar hatasız şekilde, sorunsuz şekilde Azure hesabımı oluşturabildim. Birazdan bana konfirmasyon verecek. Bakın gördüğünüz gibi hesabımı oluşturuyor. Ondan sonra da artık bu kendi kişisel hesabımla iki yüz dolar kadar bir kredi yüklenmiş. otuz gün boyunca bu iki yüz dolarlık krediden kullanabileceğim bir Azure hesabım oluşturulmuş olacak. Bakın oluşturdu. Şimdi de beni Azure'ın dokümantasyonuna yönlendirdi. Buradan da Go to the Azure Portal linkine tıklarsam Azure portaline girerek arkadaşlar hesabımı kullanabileceğim. İşte zaten bu eğitim sonunda da arkadaşlar bu Azure'ı nasıl kullanabileceğinizi, Azure'da neler yapabileceğinizi hepsini öğrenmiş olacaksınız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdilik Azure hesabıyla yapacağımız, Azure'la yapacağımız işlemler bu kadar. Sadece Azure'ın nasıl kurulacağını öğrendik. Daha doğrusu kendimize bir ücretsiz Azure hesabını nasıl oluşturabileceğimizi öğrendik. Şimdi tekrardan geri dönelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım başka hangi gereksinimlere ihtiyacımız varmış. Evet arkadaşlar, Azure hesabımızı oluşturduk ama işimiz burada bitmedi. Arkadaşlar tahmin edebileceğiniz üzere sizlerle eğitim süresince zaman zaman bazı dosyalar, komutlar ve benzeri şeyler paylaşmam gerekecek. Komutlar gireceğiz, dosyalarla uğraşacağız. Şimdi ben bu tüm dosyaları ve komutları bir GitHub repository'sinde topladım. Böylelikle sizler bunlara toplu halde erişebileceksiniz. Ve ben de zaman geçtikçe buraya yeni dosyalar eklemeye, düzeltmeler yapmaya devam edeceğim. Şimdi gelin bu repository'yi tanıyalım. Evet arkadaşlar, az önce de açıkladığım üzere sizlerle paylaşmak istediğim bütün linkleri, bütün komutları, bütün dosyaları ben bir GitHub repository'si altında topladım ve burayı sürekli güncellemeye de devam ediyorum. Yani yeni bölüm çektikçe, yeni şeyler ekledikçe bu GitHub repository'si de büyüyecek. Zaman içinde sizinle paylaşmak istediğim her şeyi buraya göndereceğim. Öncelikle arkadaşlar bu GitHub repository'sine github nokta com slash ayti tech slash azure underscore az yüz dört underscore az dokuz yüz adresinden ulaşabileceğinizi belirtmek istiyorum. Bu adrese gelirseniz arkadaşlar bu adreste sizler için hazırladığım bu eğitim repository'sine ulaşabilirsiniz. Peki ne var bu eğitim repository'sinde? Nasıl dosyalara ulaşabileceksiniz? Ben zaten eğitimleri çekmeye devam ettikçe eğitim içerisinde söyleyeceğim. Hani GitHub repository'sinde şu folder'a gidin, orada şunu bulacaksınız, bunu bulacaksınız diye. Fakat şimdi kısaca bir göstereyim neler var bunun içerisinde. Örneğin arkadaşlar şu anda linkler diye bir tane klasör var. Bu klasörün içine girerseniz burada readme nokta M D diye bir tane dosya var. Bunun içinde de arkadaşlar eğitim boyunca bütün kısımlarda sizinle paylaşmak istediğim linklere buradan erişebileceksiniz. Mesela birinci kısımda, yani izlediğiniz ilk üç videodaki işte e, size ekrandan verdiğim linkleri tabii ki ekrandan tıklayamayacağınız için veya oradan kopyalayıp yapıştıramayacağınız için ben bunların hepsini burada topladım. İşte I T Tech'in e, forumları, ücretsiz Azure hesabı oluşturma, Birazdan Visual Studio Code kuracağız. Onlar vesaire derken bütün linkler burada. İşte ikinci kısımda, kısım üçte, dörtte derken bütün gerekli linklere buradan erişebileceksiniz. Bunun yanında alıştırmalar diye bir klasör görüyorsunuz. Bu klasörde de arkadaşlar her chapter'ın sonunda, her kısmın sonunda bir alıştırma vereceğim size. Bu alıştırmayla ilgili gerekli e, yönergeler ve çözümler de burada olacak. Şimdi bu ve benzeri şeylerin hepsine buradan erişebilirsiniz diyorum. Fakat bu bir GitHub repository'si olduğu için, bir Git repository'si olduğu için arkadaşlar bunu siz kendi bilgisayarınıza da indirebiliyorsunuz ve sürekli de bunu yeni güncellemeleri kendi bilgisayarınıza alabiliyorsunuz. Yani internet üzerinden her seferinde buradan erişmek zorunda değilsiniz. İnternet üzerinden almak yerine bunu kendi bilgisayarınızdan da erişebilirsiniz. Şimdi birazdan bunu kendi bilgisayarınıza nasıl çekebileceğinizi göstereceğim. Fakat eğer Windows kullanıyorsanız Windows'ta bunu çekebileceğiniz, yani bu GitHub repository'sinden kendi bilgisayarınıza dosyaları indirebileceğiniz Git client'ı yüklü değil. Eğer Mac kullanıyorsanız veya Linux kullanıyorsanız bunlarda bu client mevcut. Fakat Windows kullanıyorsanız arkadaşlar bu client mevcut değil. Öncelikle git tire s c m nokta com adresine gitmeniz, buradan da download kısmına gelmeniz gerekiyor ki Git'in Windows client'ını sisteminize indirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Download for Windows diye bir tuş var. Buna basarsanız buradan da otuz iki bit veya altmış dört bit artık sisteminize göre versiyonunu bu bilgisayara indirebilirsiniz. İndirdikten sonra da arkadaşlar böyle tıklayarak kuruluma geçiyoruz. İleri, ileri, herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece ileri ileri diyerek bu kurulumu tamamlayabilirsiniz. Bir Git eğitiminde değiliz. O yüzden buradaki detayları sizlere açıklamıyorum. Fakat bilgisayarınıza Git yüklü değilse ve e, bu dosyaları bilgisayarınıza çekmek istiyorsanız öncelikle Windows'ta bu Git client'ını yüklemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, Git kurulumunu yaptık. Git kurulumunu yaptıktan sonra şimdi bunu bilgisayarımıza çekebilmek için arkadaşlar öncelikle Mac'te veya Linux'te kendi terminal uygulamaları var. Bu uygulamalara geçelim. Eğer Windows'ta, Windows'taysanız da C M D yani Command Prompt ya da PowerShell ekranına geçmemiz gerekiyor. Ben PowerShell üzerinden devam edeceğim. O yüzden PowerShell'i açıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada ben öncelikle bir tane kendime bir klasör bulmam gerekiyor. Yani bu dosyaları nereye çekeceğim, nerede dursun? Ben bu yüzden öncelikle masa üstüne geçmek istiyorum. Hatta şunu da şöyle biraz büyütüp şunu da şöyle biraz yapalım. Şimdi ben burada OneDrive'ın altından desktop'a yani kendi e, masa üstüme geçiyorum. Bunu geçtikten sonra arkadaşlar şimdi GitHub repository'sine geri dönüyorum. Bakın burada kod diye bir yeşil buton göreceksiniz. Buna tıklayın. Ondan sonra da şurada bir U R L var. Git U R L'i.
Bunu arkadaşlar kopyalıyoruz. Bakın copy butonuna bastım. Şimdi tekrardan geri dönüyorum PowerShell'in üzerine ve şu komutu giriyorum. Git diyorum, boşluk, ondan sonra clone diyorum. Daha sonra da arkadaşlar bu az önce kopyaladığım U R L'i buraya yapıştırıyorum. Bu şimdi gidecek. Bu U R L'deki repository'deki bütün dosyaları sizin bilgisayarınızda artık neredeyseniz, ben şu anda desktop'tayım. Orada yeni bir tane klasör açacak şu isimde ve o klasörün içerisine bunların hepsini download edecek. Hatta şöyle L S ile görelim. Bakın gördüğünüz gibi masa üstünde şöyle bir tane klasör var. Hatta şöyle de göstereyim. Bakın bu klasör buraya indirilmiş durumda arkadaşlar. Şimdi e, bu şekilde bu klasöre de girerseniz, hatta onu da göstereyim. Burada bütün o az önce gördüğünüz her şeyi burada da görmüş olacaksınız. İşte alıştırmalar, linkler, readme dosyaları vesaire hepsini buraya indirdi. Fakat şimdi siz diyelim ki bunu bugün çektiniz. Tamam. Fakat ben çalışmaya devam ettim. Ben bu GitHub repository'sine yeni dosyaları ekledim. GitHub repository'sinin yeni haliyle sizin bilgisayarınızdaki hali eşit değil. O yüzden sizin ara ara bunu eşitlemeniz, yani kendi bilgisayarınızda oradaki değişiklikleri çekmeniz gerekiyor. Şimdi de bunu nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Hemen arkadaşlar bu indirdiğiniz klasöre C D ile girin. Yani bu e, Git'le klonladığınız klasöre C D ile girin. Burada arkadaşlar git pull komutunu girerseniz bu repository'deki değişikliklerle, daha doğrusu repository'deki dosyalarla sizin dosyalarınızı karşılaştıracak ve oradan bunları, eksik olanları veya değişmiş olanları yeniden bilgisayarınıza indirecek. Yani ara ara bu git pull'u yaparsanız bu eğitim devam ettiği sürece yeni dosyalara erişmiş olacaksınız arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermiş olduktan sonra hemen kısaca bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Daha doğrusu sizlerden bir isteğim olacak. Şimdi bu bir GitHub repository'si bildiğiniz üzere. Eğer programcılıkla uğraşıyorsanız, eğer bir developersanız veya bu sektörde çalışıyorsanız bu GitHub repository'sinin ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Ve buna siz kendiniz de contribution yapabilirsiniz. Yani bu GitHub repository'sine sizler de dosyalar ekleyebilirsiniz. Örneğin benim eski eğitimlerimde bazı öğrenciler eğitimleri izlerken not tutuyorlardı. Daha sonra bu notları diğer öğrencilerle paylaşmak istediler. Dolayısıyla bu kendileri bu GitHub repository'sini kendi bilgisayarlarına çekip orada öğrenci notları diye bir tane klasör açıp o klasörün altına bunu öğrenci notlarını, yani kendi notlarını attılar. Daha sonra da bana bir tane P R request gönderdiler ve ben de bu P R request'i onaylayarak onların yaptığı değişiklikleri buraya atmış oldum. Böylece herkes bunları görebilmiş oldu. Ya da bazen işte typo yapıyoruz. Ne bileyim bazı şeyleri yanlış yazıyorum. Bazen komutlar yanlış olabiliyor, linkler yanlış olabiliyor. Eğer böyle yanlışlıklar da gördüğünüz zaman Bu yanlışlıkları düzelterek bana bir P R gönderirseniz çok çok memnun olurum. Yani siz de bu işe bir katkı sunmak isterseniz böyle bir katkı sunabilirsiniz. Bunu e, şimdiden hatırlatmak istedim ve şimdiden bu katkıyı sunan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum diyelim ve hemen son gereksinimi görmek için tekrardan da PowerPoint'e geri dönelim. Arkadaşlar, son olarak da ihtiyacımız olacak bir araçtan daha bahsetmek istiyorum. Bu tamamen opsiyonel ve zaten Chromebook ya da tablet kullanıyorsanız buna erişiminiz olmayacak. Ama eğer Windows, Linux ya da Mac kullanıyorsanız kurmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, bu araç Visual Studio Code. Kısaca V S Code olarak da bilinen Visual Studio Code bir I D E, yani Integrated Development Environment. V S Code ile bizler her türlü yazılım dilinde geliştirme yapabiliyoruz. IntelliSense ve Syntax Highlighting özellikleri de sunan V S Code, bunun yanında extension desteği ile ek özellikler de kazanabiliyor. Biz de eğitimde birçok text dosya ile uğraşacağımız için V S Code çok işimize yarayacak. Bunun yanında V S Code üzerinde Azure Extension kuracağız ve ileride göreceksiniz ki bizler birçok işimizi Azure Portal'a bağlanmadan ya da C L I'ye düşmeden direkt V S Code üstünden de birkaç tıkla yapabiliyoruz. Bu büyük bir kolaylık olacak. Haydi arkadaşlar, hemen laf salatasını geçeyim ve kuruluma başlayayım. Evet arkadaşlar, az önce söylediğim gibi Visual Studio Code bir I D E, Integrated Development Environment ya da daha basit haliyle bir text editör olarak da görebilirsiniz. Hani birçok text editör var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hani Notepad plus plus'ta kullanabilirsiniz. Ne bileyim, başka editörler, normal Notepad'de kullanabilirsiniz. Vim'de kullanabilirsiniz. Artık hani hangisine alışıksanız. Fakat ben Visual Studio Code'u e, özellikle indirmenizi rica edeceğim. Hani diğerlerinden daha ziyade bununla devam etmenizi rica edeceğim. Bunun nedeni arkadaşlar extension desteği. Biz Visual Studio Code'un özelliklerini bu extensionlarla e, çoğaltabiliyoruz. Yeni özellikler ekleyebiliyoruz. Ve Azure'ın da bir extension'ı var. Bu extension birçok serviste bizim çok işimize yarıyor. Yani gidip portala gidip bir şey yapmak yerine mesela bir yazılım üzerinde çalışıyoruz. Yeni bir yazılım üretiyoruz. Bu yazılımı sadece bir sağ klik e, deploy diyerek bir e, PaaS servisine gönderebiliyoruz mesela. Hani I D E'den çıkmadan, yazılım ortamımızı bozmadan, kendi e, flow'umuzu bozmadan direkt o I D E'nin üzerinden Azure ile etkileşim kurabiliyoruz ve bence bu önemli bir özellik. E, özellikle developerlar için gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor veya işlerini kolaylaştırıcı olabiliyor. Şimdi arkadaşlar, e, Visual Studio Code için code nokta visual studio nokta com adresine gelebilirsiniz. Bu hem Mac hem Linux hem de Windows için sürümleri mevcut.
Bakın burada gördüğünüz gibi macOS için de var, Windows için de var, Linux için de var Deb ve R P M paketleri. Yani hem Debian e, temelli hem de R P M temelli e, sistemleri yükleyebiliyorsunuz. Biz Windows üzerinden devam edeceğiz ama diğerlerinin kurulumlarında da çok bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hani Mac üzerinde de indiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Linux üzerinde de aynı şekilde orada komutlar var. Komutlar üzerinden kuruyorsunuz. Çok karmaşık değil. Ben Windows üzerinden göstereceğim. Gene indirdim setup dosyasını. Hemen kabul ediyorum. Next diyorum, next diyorum arkadaşlar. Bunları register etsin, diğerlerine dokunmuyorum ve install diyerek arkadaşlar kurulumu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Hemen Visual Studio Code'u kurulumdan sonra açıyorum. Ben bir light tema seçmek istiyorum. Normalde kendi ortamımda hep e, dark tema kullanırım ama eğitimde sanırım light tema daha iyi oluyor. İlk zaten bana bunu soruyor. Hangi temayı seçmek istiyorsun diye soruyor. Bunları hani geçebiliriz arkadaşlar. İşte e, login olup diğer hesaplarınla da şey yapmak istiyor musun vesaire diye soruyordu. Onların hepsini işaretleyebilirsiniz. Adım adım ilerleyebilirsiniz. Ben bunlarla devam etmeyeceğim arkadaşlar. Sadece size bazı şeyler göstermek istiyorum. İlk göstermek istediğim şey arkadaşlar, buradan şu kısma gelirseniz soldaki extension kısmına. Az önce ne demiştim? Biz Visual Studio Code'un özelliklerini extensionlar ekleyerek çoğaltabiliyoruz. Yeni özellikler ekleyebiliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi birçok popüler e, framework için, birçok popüler e, yazılım dili için, birçok popüler servis için e, extensionlar mevcut. Örneğin gördüğünüz gibi Python extension'ı var, Jupyter extension'ı var, işte linter'lar var, Docker extension'ı var vesaire. Biz bunlardan arkadaşlar buraya Azure yazarak Azure extension'ını bulup kurmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi en üstte çıktı Azure Tools. Bakın bunların hepsi ayrı ayrı e, extensionlar. Mesela sırf app servislerle ilgili extension kurabiliyorsunuz. Sırf account management için extension kurabiliyorsunuz. Bunlar ne olduğuna daha ileride geleceğiz. Yani şimdi anlamayabilirsiniz ama bu extensionların hepsini ayrı ayrı kurabilirsiniz. Ya da burada en üstte Azure Tools var arkadaşlar. Bu Azure Tools bunların sekiz tane extension'ı bir arada kuruyor. Biz de bunu kuracağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu Azure Function, App Service, Storage, Databases, Virtual Machine ve Resources, yani temel Azure Tool'la ilgili servislerin araçlarını şu anda Visual Studio Code üzerine kuruyor. Hemen bekleyelim bu kurulum tamamlansın. Şimdi arkadaşlar bu kurulumu tamamladıktan sonra tabii ki de doğal olarak bizim bu Azure Extension'ı kullanabilmeniz için bakın sol tarafa hemen geldi. Bizim öncelikle kendi Azure account'umuza sign in olmamız gerekiyor. O yüzden sign in'e basıyorum ve gördüğünüz gibi şu anda beni az önce bir bu bölümün başında oluşturduğum hesapla oturum açmamı istiyor. O hesaba tıklıyorum. O hesapla oturum açmak için adımları şey yapıyorum ve bakın gördüğünüz gibi beni Azure'a login yaptı. Ondan sonra dedi ki bunu kapatabilirsin ve Visual Studio Code'a geri dönebilirsin. Böylelikle de arkadaşlar sign in kısmımızda tamamlamış olduk. Artık buradan Azure'a gelirsek bakın gördüğünüz gibi subscription'ın burada ne olduğunu şu anda bilmiyorsunuz ama öğreneceksiniz. Ve burada altta da arkadaşlar diğer her şeyi tek tek zamanla görebileceksiniz. İşte database'ler, storage account'lar, işte virtual machine'ler vesaire, bunların hepsine zamanla geleceğiz. Ama şu anda Visual Studio Code kurulumu yaptıysanız ve bu extension'ı da kurduysanız şu an için yeterli ve böylelikle de arkadaşlar hem bu bölümün hem de eğitimin birinci kısmının sonuna gelmiş oluyoruz. Tanıştık, neler öğreneceğimize göz attık, nasıl destek alabileceğimizi öğrendik ve son olarak da ihtiyaç listemizdeki tüm araç gereci ve bu eğitim boyunca bize lazım olacak şeylerin kurulumunu tamamladık. Artık eğitime başlamaya hazırız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.